Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Kemal Kılıç. Evet, bu da Sevil Kılıç. Evet arkadaşlar, şu da Kerziban Topçu. Şu da Hümeyra As ve yanındaki cici kız da Neva As. Nevacığım. Ne ordun tatlı? Şşt. Neva.
Ne olmuş?
Neva. İyiydi. Evet arkadaşlar. Sevil
Nereye gidiyor?
Şöyle şeydim diyor, oranın şeysini alın diyor.
Sevil de zoba kuruyor arkadaşlar bugün.
Bugün de zobayı kuralım dedik arkadaşlar. Zobamızı kuralım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kemal dayının kanalına hoş geldiniz.
Anne.
Sefalar getirdiniz. Zobamız kaldı arkadaşlar. Gardırobı yaptık. Güvencir yuvasını da yaptık. Zobayı da temizleyelim de. Yarın hazır olsun. Yarın cumartesi, pazar. Her şeyimiz hazır olsun ki. Hiç sevmem zobayı da.
Niye?
Sıcak da evler soğuk.
Evler soğuk anne. Donuyor vallahi akşam. Ben bunu temizlemeden koyduydum arkadaşlar. Gambere temizleyeyim dursun dedim. Gambere almış tabucağa koymuş. Bir daha da çıkartmadı. Öylece kaldı. Şimdi şeylerini yıkadım, oraya serdim. Kurudu, alttalar kurusun.
Bugün kurar mıyız?
Bunu kurarız ya. İkisini de kurarız. Ne var kurulacağını temizledikten sonra. Bakalım. Yine de bir silinecek konulacak. Meyra da ağlı süpürdü geldi, kırışıyor adam. Ne kızım? Ne öyle bize attı? Ay.
Sizin ağlı bitti. Sıra bizimkine.
He esas. Ağlı biz bitirdik. Sıra Hümeyra'da. Bizim ağlı Yusuf süpürdü arkadaşlar. Bunların ağlını da Hümeyra süpürüyor.
He.
Yok da kalmaz. Ne kadar o şidecek de kalacak. Bak hele bu yeterli bu kadar.
Yeter ya.
Küçücük kureyim vardı. Ne ettik bilmiyorum. Onu düşünüyorum.
Ta ne zaman kayboldu?
Yok kız, geçen kış duruyordu. Onları temizliyordum.
Bayram abim bana yaptı. Şey getirdi.
Kaybettik kabağımı onu kaybettik.
Altta bir koyamam.
Asılıydı
Evet arkadaşlar. Bunlar da güvercinliklerim. Güvercinliğime şöyle. Şöyle bunu daha yatıracağım arkadaşlar içeriye. Üst üste koyacağım bunları.
Ne anne? Ne? Aman. Tamam ya, bunun pasağını bir alın be. Kapattı. <laughs> Engilemesin. Kurut yapacağım diye hani kurut olmasın. Kapat lan kapat.
Arkadaşlar bizim devam ediyor. Hızlı hız son sürat.
Bitirdim bitirdim de şunu bitirdim.
Evet, birini bitirdi Sevil. Biri kaldı.
Bunu da işte elimi yatak odanın ya bir daha elimi değmesin diye.
Evet.
Bayağı şey ettim.
Bu hangisi, yaptırdığımız mı bu?
Şu yaptırdım. Bunu aldıydın ya bir bıçağı.
Ötekini de kaydık, şu onu da kaydık.
O da duruyor. Yok lan, ne var?
O iyi, o iyi diyordun ya.
Olsun ya. Fark etmez. Sanki bunda şey mi yapacak, ısınmıyor ne olacak?
Yarın patatesini atan avrat.
Ne?
Patates.
Patates atacaksa onu da atarız.
İyi bakalım.
Patates de. Bir de çörek yaparız.
Seni yine kurtardım diyor.
Niye lan?
Şeylerini almadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sürü de yorum yapmışsınız. Ben biraz kırgınım Kemal'a.
Niye?
Dünden belli. Adama dedim ki nasıl iyi kiler olur dedim. Aklıma da geldi ha.
Kilerin var, ne yapacaksın kileri senin? 40 tane mi kiler yapılacak?
Patatesimizi koyduk, turşumuzu koyduk, şeyimizi koyduk.
Neyse.
Mesela bir şu onun gibi bir göster Allah'ını seversen şu yaptığını bir bakın arkadaşlar, bir bakın.
Gösterdik ya.
Ben istesem öyle yapmaz. Onu öyle yapsaydın Enes'in kitabını şu köşeye koysaydık elimize güzelce.
Bak yine bak. Bak yine bak.
Ondan sonra acıma ne güzel hem kitabını koydun elimize geçen ıvırı zıvırı koydun.
Neyse, güvencileri satınca ben yaparım. Yani.
Güvenciler batırdıktan sonra bir daha ben onu eve alır mıyım?
Alman mı?
Almam.
Ben aceyle yıkasam.
Kalkmaz daha. Vallahi nasıl acıyorum. Sana da belli mi? Geç yüzümden belli de.
Aceyle yıkarım ben onları.
Bak hele bir. Şunu bari vereydin. Şunu bari vereydin de Gamber'in Enes'in kitaplarını koydu.
İkisi de. Olmaz.
İnnemizi,
Olmaz olmaz. Bak ben güvencilik yapıyorum. Benim Kesmedim.
Esas mı onu da mı keseceğim ben Kemal?
Tamam işte yaptım gayrı bunu ben.
Bitirdin.
Bitirdim ben.
Keseceğim.
Şimdi ağzını keseceğim, anını gibi delik açacağım bunu.
Şöyle bir tanesi benim olsaydı, bir tane de sen olsa zaten satıyorsun güvencilleri.
Tamam olsun. Yarın tavuk alırız.
Ana. Tavuğu ne yapacaksın? Hep millet tavuğumuz ölüyor diyor. İlhan abimin kalmamış. Hacı İsmail emmimin kalmamış.
O zaman hastalıklar geçer avrat.
Elmas ablam sattı. Lila görümcem iki Tamam o gidiyorum diye sattı ama ölüyorlarmış hep.
Ya elmas gidiyorum diye sattı. Yok ölmezler.
Bu güvencirden de car ölüyor tavuk valla.
Şeysin sen, ben ona şey ararım ya. İlaç ararım ya. İlacını ararım ben tavukları.
He,
Sen de burada yumurtalar taze taze yerik.
Kurut oluyor diye de vurmayayım da.
Çiğitti mi? Güvencir işini bitirdik mi tavuğa dönecek. Vallahi sana bir 10 tavuk alacağım.
Güvencir vallahi Niye?
10 tavuk alacağım. Bunların o delikler var ya. O delikleri biraz daha genişlediğinde tam bir tavuk sığar içine. İçine kuzlarlar çıkarlar.
Etinden yiyemeyin. Ondan sonra yumurtasından
Ondan sonra şu orada delik var ya, deliği de açım. Onu da tilleyelim. Girsinler girsinler çıksınlar. Vallahi bak.
İnşallah bak.
Allah büyük.
Evet arkadaşlar, güvencirler satlık duyurulur. Güvencir hastası varsa bana müracaat edebilir. Güvencir isteyen taklacı, oyun kuşu.
Kurabilir miyiz la?
Kurarız.
Yarın kuralım ya.
Yo yo, ben kuracağım.
Ha. Yarın kursaydık iyi olur.
Ben kurarım.
Oralarda çıkart da o zaman yıkayalım.
Tamam, biraz sonra çıkarırım ben. Şunu yapayım da.
Oho.
Hemen bir dakikada yaparım.
Gerçi ben de bunu anca silerim de pasan.
Tamam oldu, hadi görüşürüz.
Silim oraya koyayım. Bunu yarın kuralım o zaman yatak odanı.
Tamam.
Daha ben biber çektirmeye gideceğim.
Evet arkadaşlar, sonunda gelin kızı kuralım dedik. Hangi gelin kızı kuruyorsa öyle.
Şunu vur.
Onu. Evet. Ben de mi tuttum?
Ben yalnız mı
Şey tahtalarında ölmüş bir getirdim pencerenin önünde.
İşte orada.
Hangi pencerenin?
İşte anneciğim.
Şunu kuracağız.
Buranın da başımıza haftalar oldu aslında. Burada şey getirdim.
Tamam oğlum sen getir.
Yine öbürü buydu ne anne yine?
Yani.
Evet buydu.
Silinci de şeye dönmüş. Sen şeydin de ben boruları alayım gel.
Kaldırır mı? Dur bekle bak. Öyle dur.
Öteki nerede? Onu da koy. Öteki daha var. Ters koy bakayım ya.
Öyle mi?
Tamam. Tamam mı? Devam mı?
Hadi. İnşallah şeysiz, kavgasız, gürültüsüz
Anşana mı? Kapıyı ört.
kurarız. Tut bak.
Kapıyı ört.
Ayşe'nin ne yalan?
Anşana mı?
Lan değil yalan.
Açıl. Nerede ya?
Hakem al dedim.
Ha, pardon.
Böyle olacak değil mi?
Ona bir şey daha mı gelecek acaba boru?
Nereye?
Şuraya.
Getir bakayım. Takacağım onu da. Onu da. Şu çizgileri üst üste getirse. Tamam. Bunu da ya. Çekmem lazım.
Oldu.
Bunu çekmemiz lazım değil mi?
Tamam, bunu çeker. Dur bir dakika.
Çekmemize gerek yok aşkım.
Tamam o zaman. Sonra daha içine girecek.
Anca. Ya içine girecek anca. Bravo Allah'ım.
Bitti lan.
Allah'ım.
Allah'ım sana geliyorum de. Kaçın.
Allah'ım.
Hemen bitti anne, hiçbir şey olmuş.
Aman Allah'ım.
Damakta.
Kavga gürültüsüz kurduk arkadaşlar.
Babamla pek yapamaz normalde.
Niye böyle hemen acele oldu biliyor musun?
Niye?
Sen dedin ya 5 dakikada kuruyorum diye.
Ha.
O yüzden.
Daha biz bulayacak diyecek arkadaşlar. Ama şu eğri duruyor biliyor musun ki ha? Şu bence eğri duran altı.
Dur bir dakika altını düzelteceğim.
Gelince de şeyinkini vurarız. Hadi o dediğimiz yatak odanınkini vurarız.
Yatak odasına mı? Babam iş.
Oldu mu?
Ha, hadi bakalım. Kışlık şeyin de kuruldu.
Oldu mu?
Aman bitsin arkadaşlar vallahi tasaydı.
Azıcık da böyle şey çevirme.
Bize ne alınacak biliyor musun Kemal?
Ne?
Zobanın arkaya şey alınacak.
Çekil çekil.
Işıldak var ya ondan alınacak. Ama çatlasın.
Çatlasın bir şey olmasın.
Nasıl hızlı oldu ya ne yapar?
İyi oldu değil mi? Hele vallahi gayet Nesli de onu da.
Hemen bitiverdi.
Hiç ıngıdatma hele.
Zaten temizlendi. Bir bor birleşecek. Başka da bir şey yok.
Bari bir saattir ama ne ederim Enes? Temizlik yaparım.
Yani. Temizliği olduktan sonra kurulduğunda ne olur?
Şuradan şu şey, kara düşerdi ama
Tamam mı?
Bir daha şeydim de marangoza gidersen şunun büyüğünü alacağım.
düşmemiş değil mi?
Şöyle tam oturanını alacağım.
Olmadı mı şimdi?
Oldu oldu oldu.
İyi düz değil mi?
Hı hı, oldu.
Güzel oldu iyi.
Hı hı, tam oldu.
Gayrı ne var burada üşümez arkadaşlar. Ne var?
Yarın bugün banyo yaptıracağım, ha yarın yaptırırım.
Vallahi acıdım akşam. Akşam acıdım, kendim acıdım, onu da acıdım vallahi. Her taraf buz gibiydi akşam. Ayaklarında donacaktı.
Ben diyor üşüyorum ya diyor, o da üşüyor, üşüyorum diyor.
Aba. Aba.
Ha, oram geç ha.
Ne?
Hava <laughs> Evet arkadaşlar biz üçlü grup.
Evet arkadaşlar vallahi gerçek akşam değil mi? Vallahi donacaktım. Ne var düşündüm, ne var üşür diye.
Onu sardık uyudu adam.
Evet. Sardık uyudu da.
İyi oldu iyi. Onu.
Azıcık daha şu boru bir yarım daha tık kalacak şu.
Var yarım var.
Şöyle.
O kadar yok.
Şöyle ufak bir şey.
Kaldır ne olacak da biraz çıktı. Girer daha şurasına da.
O zaman çok dikilir evet.
Çok bu sefer de iyi o ya. Tam daha ne
Çok dikilir. Yok şöyle bak şu şekilde olacak. Bak şu var ya. Şu şekil şöyle bak.
Tamam tamam var bence.
Aman dikkat.
Şöyle.
Getirin mi küçüğü? Bir tane mi getirin de?
Olmaz bu kadar küçük mü?
O kadar küçük değil o büyük.
Olsun ya hadi bakalım. Akşam bir yakın ben bir de. Ne var burada yatsın.
Üstüne ne?
Ne var yatsın da bir
Tamam.
<laughs> Meyrem gözünün içi gülüyor.
ısıtsın.
Kusura
Olsun.
Tamam.
bakma Meyrem.
Olsun. Yok ısıtalım diyorum iyi
Anne.
Anne.
valla.
Babam yazsın diyor.
Ama babam baktı
Yok.
Allah.
Anne.
Ne var ne anne?
Yarın ne var burada değil mi?
Yo anne bugün gidecek.
Tamam.
Yok burada oğlum burada.
Yo yo ben burada
Yok burada.
Ben burada da yarın yok.
yani. Yarın orada yapmış oluyor.
Yok. Zobayı kuracağım mı diyor. Diyorum bir şeysin.
Anne.
Gardırobum ne iyileşecek? Neyse yarın onda baba anca yarın yapar.
Hey.
Malzemelerini alsın koysun.
Şu aslında şu çekmeceli şey var ya Sevil.
He.
Onu kullanmasan.
Kullanacağım ama o tam benim işime yarar la.
O zaman şu şeyi sen bozacağım diyor musun onu?
He.
Onu bozup oraya göre kesin sıra şey yapın.
Küçücük küçücük olur o raflar.
Raf yapın. Onun şeysi var, altı var.
Altları var ya onun gibi.
Altlarının üstü var. Uzunlamalı şöyle değil mi onun?
He bak.
Tamam onun üstü var. Onun üstünü kaldırın.
Da olur mu bu olmaz geniş iyi ya.
Üstünü kaldırın.
Olursa yapar, olmazsa yapmasın canım.
He daha güzel.
Bakın yer yapılırsa ben bozum onu.
Ben de iyi olsun diye bir gardırobumuz temiz temiz şeylerle olsun diye.
Tamam iyi olur zaten, iyi olacağında ne var? Zaten içinde boyalı.
Ben şuraya şey yapacağım çünkü malzemelerini koyan senin bir sürü kremin var şunun bunun
Biz gittik iki
Olur diyorum olur.
var.
marangoza gittik arkadaşlar. Biri açık demiş, diğeri de açık demiş. Burada da Erdal abi de ona para istiyorlar.
Erdal abiye bir bakım yok ya ne olacak sanki o kadar o kadar şeyleri kesin.
O kadar dediğin şey var ya 1 metre.
Ya ne olacak sanki sende?
1 metre 1 metre olsa de o da dünyanın parası metreyle bunlar.
He.
Biz valla gardıroba yaptıracaktık işte mutfağımız ablamın verdiğini. 70-700 milyon dedi.
Bak yani sen iki tane şey alsan nereden baksan 1000 lira alır.
İki tanesine 700 lira desin.
Daha gelin takacak onda.
İçinde
İki tane istedim.
Ya ben ona bakarım ya. Onu ben hallederim diyor mu? Sen ne yapacaksın?
İyi olmazsa diye ben de.
İyi olur ben keserim iyice nazım yaparım. Sen ne yapacaksın onu?
Boyarız bir de ben sprey boyarım, siyah boyarım.
Ha, siyah boya yapacaksın. Zaten içi boyanmış onun. Komple boyamışlar. Anne.
Şu şey gibi olacak.
Annemin hiç işi gitmedi.
Yani surat yağımız.
Tamam o da temiz zaten. Üstü temiz onun. Üstü temiz cam gibi.
Ha bu kalınlıktan mı istiyorsun sen?
Ve yok kalınlığı değil yani öyle olacak.
Üstü diyor parlak olacak diyor. O da parlak diyor.
Yok parlanla alakası yok ya. Neyse. Neyse bizi lafa tutma sen.
Bence de teşekkür.
Biz daha Kezban'ın nenenin yanına gidecek.
Ben de bir mezarlığa gideyim. Bir varım anamın yanına.
İyi. Biz Neva'yı da uyandıralım o zaman. Önce biberi bir dolduralım gelelim. Neva'yı da alalım gidelim saralım.
Tamam Enes burada durur.
Ne Enes var ya? Niye gidiyorsun?
Hı.
Şu oradan toplayıp gelene kadar ya.
He, aynen.
Ben varım.
Buradan geri alır giderik.
Ben geri gelirim ya. Varım gelirim ben.
Ne?
Sen duracak değil mi orada yatacak değil ya.
Uyuyor çocuk diye. Ben de almayalım çocuğu dedi. Sen gidersen alalım diye.
Şimdi ben varım ben. Varır gelirim ben anamın yanına. Suyunu dökerim. Ben de okurum gelirim.
Yine götürürük. Orada biber alalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Evet arkadaşlar, güvercinliklerimi de yaptım. Şu anda yuvalarının her şeysini koydurtturdum. İçine yumurta yapması için falan. Bakalım. Şimdilik biraz yadırgıyorlar arkadaşlar da. Yakında girerler içine. Yuvaları falan var. Şimdi açıkta yavru oldum arkadaşlar. Yavrular şey yapıyor. Sen getir ismini. Böyle ya biri geliyor eziyor ya biri geliyor ibikliyor, öldürüyorlar hayvanları. O yüzden böyle kapalı olması iyi oldu. Güzelce içine girerler gayrı. Bak giriyor bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Sağlıcakla, saatle kalın. Allah'ım hastalarımıza, darda kalmışlarımıza, zorda kalmışlarımıza Allah yardım eylesin. Hele ki yaşlılarımıza Allah yardım etsin arkadaşlar. Evet, kapanışı yalnız yapıyorum. Çünkü Sevilgil, Sevil Hümeyra, Neva şeye gittiler. Gülağaca gittiler. Biber mi çektireceklermiş, ne yapacaklarmış herhalde. Biber çektirmeye gittiler. Ben de evdeyim. Mezarlığa gittim. Annemle babamı okudum arkadaşlar. Allah'ım nur içinde yatırsın. Bütün geçmişlerimizi Allah cennetine koysun. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin dedim. Çıktım geldim arkadaşlar. Allah'ım kabul eder inşallah. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen girmiş bak içine bir tanesi. Yavrular büyüyor arkadaşlar. Şunlar beyazlarımızın yavruları. Bakın. Koca koca oldular maşallah. Bu da Adana arkadaşlar. Adana kuşumuz benden pek dönüşür bu bak. Baba. Anam.
Benden dövüşmeyi pek sever arkadaşlar bu. Bak. <laughs> Acayip de ısırıyor ha. Öyle bildiğiniz gibi değil. Bak. Evet arkadaşlar. Güzelliklerle kalın. Hoşça kalın.